Evet sevgili çocuklar, herkese merhaba. Yine bir deneme sınavıyla bir aradayız. Ne öğretmenim bu dene dene nedir bu kadar ya, neyi deniyoruz demeyin. Pekiştire pekiştire yerine oturan bir sistem bu. Çocuklar bir bina yaparken nasıl o binanın önce temeli üzerine konağa konak tuğlaları koya koya artık o kocaman bir bina olur, duvar olur. Biz de böyle çocuklar. Nasıl yemek yiyoruz? Nasıl yemek yedikten sonra bir daha tekrar acıkıp yiyoruz? Aynı derslerde de bu şekilde tekrarlarla pekiştirerek hazırlıklarımızı yapmamız lazım. Peki hazırlıklarımızı yaptık mı? 3. sınıfa hazır mıyız? İşte onun için deniyoruz. Burada size 40 soruluk bir deneme sınavı attım çocuklar. Bu soruların hepsini çözün. Cevap anahtarlarını ben size linkte gönderdim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi burada Türkçe ve matematik hayat bilgisi var. Türkçedeki soruları ben kontrol ettim. Yani hepinizin çok kolaylıkla yapabileceği sorular. Sadece şurada 15. soru var. Onu da birazcık düşünürseniz hemen yaparsınız. Tüm süreniz çocuklar sınav için geçerli süre 50 dakikayı geçmesin. 50 dakika içinde yapın. Daha sonra matematik testinin cevaplarını buradan çözemediğiniz soruları yapabilirsiniz. Soru birden başlayalım demeden önce ne yapıyorduk her zamanki gibi? Fıkramızı anlatıyorduk. Bugünkü fıkramız çocuklar Nasrettin Hoca'dan olacak. Nasrettin Hoca'nın fıkralarının bir özelliği var. Bizi güldürürken düşündürür. Düşünmemizi ister ve her fıkrasında eğer iyi düşünürsek gülmemizin altında bir ders çıkaracağımız bir noktada vardır. Hayatımızda bu çıkarttığımız dersler bize bir tecrübe olarak da işimize yarar ve hayatımızda bunu da kullanabiliriz. Şimdi öyle düşünelim ve fıkramıza başlayalım. Bir gün Nasrettin Hoca pazarda bir tane papağanın satıldığını görmüş. Bir bakmış 100 altın. Hemen koşmuş eve, evdeki hindiyi kapıp, kümesteki hindiyi yani evdeki hindiyi kapıp gelmiş. Ve 200 altın istemeye başlamış. Herkes hocaya bakıp bakıp gülüyormuş. Hocam hiç hindi hiç 200 altın olur mu? Nasrettin Hoca cevap vermiş. Az önce demiş bunun yarısı kadar bir kuş 100 altına satılıyordu. Bu neden 200 altın etmesin? O marifeti olan nadir bir kuş demişler. Senin benim gibi konuşur. Nasrettin Hoca cevabı yapıştırmış. O da marifet mi? O kuş konuşursa bu da düşünür cevabını vererek düşünmenin ve az konuşmanın yani az ve öz konuşmanın önemini dile getirmiş. Çocuklar konuştuğumuz kadar düşünmemiz de çok çok önemli. Neyi konuştuğumuzu düşünürsek hayatımızda çok daha az hatalar yaparız. Öncelikle iyi düşünmek, düşünme becerilerimizi geliştirmek çok önemli. Bu da neyle olur? Kitap okumayla olur. Bol böyle iyi sohbetlerle, iyi programları izlemekle olur. Yani hayatımızı kaliteli yaşamakla olur. Şimdi çocuklar geçelim. Matematik testi soru 1.
Resimde verilen çileklerin sayısı aşağıdakiler hangisi yanlıştır diyor. Bakın hemen gördük. Aman burada yanlıştır var. Şimdi biz ne yapacağız o zaman? Yanlıştır dedikten sonra zihnimizde tutacağız. Okuyoruz. Çileklere iki çilek daha eklenirsek iki deste çilek olur. Demek ki buradaki çileklerin sayısını bulmamız lazım. Şimdi sağa doğru sayalım. Satırı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Buraya aşağı sayalım. 1, 2, 3 tane var. Çocuklar satırla sütunu çarparsam toplamını bulurum. Yani 3 çarpı 6 eşittir 18 çilek vardır. Aa, kolay bir yöntemmiş değil mi çocuklar? Ama şöyle de bulabilirdiniz. Bakın ben böyle buldum diyenler de doğru tabii ki. 3 saydım. 6, 9, 12, 15, 18 diye saydım. Bu da doğru ama 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye saymanız da doğru ama çok zaman alır. Sınavlarda süreler vardır. Şimdi çocuklar o zaman 18 tane varsa A şıkkını okuyalım. Çileklere 2 çilek daha eklersek 2 deste çilek olur. 18'e 2 ekleyelim. Olur 20. 2 deste olur mu? Bir destede kaç tane vardı? 10 tane vardı. Bir deste 10. 2 deste eder 20. Değil mi? O zaman cevabımız doğru. Sen doğrusun. Aferin sana. Çileklerden 8 tanesini çıkarırsak bir düzine çilek kalır. 18'den ben 8'i çıkartırsam kaç kalır çocuklar? 10 kalır. Ama bana diyor ki bir düzine diyor. Seni gidi seni, bizi kandırmaya çalışma. Sen yanlışsın. Bulduk seni. Ahbap. 18, 12 diyor. Ama biz 10 kalır. 8 çıkartırsa 10 kalır. Yani bir düzine kalmaz. Deste kalır. Bizi kandırmış, aldatmaya çalışmış. Sorular böyle aldatıcı olabilir. Biz aldanmayacağız, dikkat edeceğiz. Ve cevabın B olduğunu bulduk. C'yi bile hiç okumamıza bile gerek kalmadı. Zaten çileklerin sayısı 1 onluk 8 birlikten oluşmaktadır. Doğru. 18. Soru 2. Onlar basamağı 6 olan iki basamaklı en küçük sayı ile birler basamağı 4 olan en büyük iki basamak sayının farkı kaçtır? Şimdi bakın ileye kadar olan yerde bir duracağız. Onlar basamağı 6 olan, onlar basamağı 6, tamam 6'yı vermiş. İki basamaklı en küçük sayı dediğine göre yanına bir, yani birler basamağına kaç yazmam lazım? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya tabii ki 0 yazmam lazım. En küçük diyor bak. Evet. Sonra birler basamağı 4 olan en büyük iki basamaklı. Bakın birler basamağı 4 olacak ama en büyük olacak. En büyük olmak için 9. En küçük olması için 0 koyuyoruz. Aradaki neyi soruyor? Farkı soruyor. Fark ne demek? Çıkartmak demektir. 94 eksi 60. 94'ten 60 çıkarsa 34 kalır. Cevabımız A. Soru 3.
Yukarıdaki sayı örüntüsü belli bir kurala göre oluşturulmuştur. Kuralı bozan sayı hangisidir? 33, 35 gitmiş, 2 gitmiş, 35, 34, 4 gitmiş. 39 ile 42 arasında 3 var. 42 45 arasında 3 var. Aa, burada bir 3, 3 güzel gitmiş. Bak burada bir sıkıntı yok. Burada da 3, 3 olması lazım. 33'ten 3 giderse 36 olsaydı 36, 3 daha 39 olurdu. Seni gidi 35. Bu bozuyor işte çocuklar. Bu var ya, bu çıban başı bu işte bu. Seni gidi 35. Evet, cevap A. Bir daha bozma. Sıranı düzgün dur. 3 Adana. Soru 4. Yukarıdaki harflerin hangisinin alfabedeki sırası farklı bir onluğa yakındır? Bakacağız. Üçünden biri farklı. Şimdi A, B, C, Ç, D'ye gitsek böyle A, B, C, Ç, D'ye gidebilirsiniz. Her bir A1, B2, C3, C4 ama uzun olur. Bak R, T, V biraz gerilerde ya, biz oralardan geriye gelirsek olmaz mı? Daha iyi olur. Mesela şeyden başlayalım. P'den başlayalım. P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Geriden geldim çünkü burada tarafları yazmak istemiyorum. A, B, C böyle de gidebilirsiniz ama uzun olur. Şimdi bize hangisi var burada? V'ye yakın. Alfabe 29 harften oluşuna göre şurası 29. Z 29. O zaman Y ne oldu? 28. V de 27 oldu. V 27 bulduk. Ü 26, U 25, T 24 olur. T'miz 24 olur. Ş'miz 23, S'miz 22, R'miz de 21 olur. Evet. Şimdi biz 21, 24 ve 27 en yakın onluğa yuvarlandı. Hangisi farklı olur? Şimdi 21 ile 24 kime en yakın onluğa yakındır? 20'ye. Ama 27 kime yakındır? 30'a. O zaman bizim doğru cevabımız ne olması lazım? Ve bunlardan farklı olduğu için cevabımız C olması lazım. Anladık? Evet. Sondan doğru da gidebilirsiniz. Hangisine yakınsa. Daha kolay ve pratik olur. Soru 5'e geldik. Selim çiftliklerinde bulunan hayvan sayılarını aşağıdaki resimlerle göstermiştir. Her keçi resmi 3 hayvanı gösteriyor. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane keçi var. O zaman 6 kere 3, 18 keçi var. Her arı resmi 2 hayvanı gösteriyor. Arıları sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. 9 çarpı 2, 18. Bu da 18. Kaplumbağalar 2, 4, 5. 5 kere 5, 25 tane kaplumbağa. Bu çiftlikte hangi hayvandan daha fazla vardır? Tabii ki 25 kaplumbağa daha fazladır. Soru 6. Benim adım Büşra, 9 yaşındayım. Ben Görkem, Burak'tan 6 yaşım. Bunlar kendilerinin yaşlarını söylemişler. Bakın burada bir püf noktası var. Benim adım Burak, Büşra benim ikiz kardeşim demiş. İkiz kardeşse aynı yaştalar.
Biliyorsunuz ikiz kardeşler tabii ki aynı yaşta olur. Büşra, Burak ve Görkem'in yaşları toplamı babaların yaşına eşittir. O zaman Büşra 9 yaşında. Burak da 9 yaşında. Görkem Burak'tan 6 yaş büyükmüş. Görkem Burak'tan 6 yaş, 9 artı 6 kaç olur? 15 olur. Şimdi bunları toplayalım. 9, 9 daha 18, 15 daha 33 mü oluyor? Evet, 33 oluyor. Cevabımız A şıkkı. Soru 7. Yukarıdaki öğrenci yaptıkları işlem sembollerle gösteren sayıların neyi farklıdır? Farkı kaçtır? Bir sayı 4'e bölünmüş, 6 çıkmış. Hangi sayıdır? Şimdi zihnimizden de bulabiliriz ama eğer burayı bulamazsak bölmenin tersi çarpmadır. 4 kere 6'yı çarparım, 24 diye yazarım buraya. 24 4'e bölünce 6 geliyor mu? Geliyor. Evet. O zaman 24 burası. 21'i kaça bölersem 3 kalır. 3 kere kaç 21 eder yani? 7. O zaman yıldız bu 24, bu da 7. 24'ten 7'yi çıkartırsam eksi 7 kaç kalır? Cevabımız 7. soru 17 kalır. 14'ten 7 çıktı. Evet. 17 kalır. 7. soru da bu şekilde. Geçelim 8'e. Şimdi yukarıdaki işlem sırasındaki A yerine aşağıda hangisi gelebilir? Biraz rengi değiştirelim mi? Biraz da mavi de yapalım. Tamam. Evet, 25'i 5'e bölmüş. 5'i buluruz. Mavi niye kırmızı olmakta diretiyorsun? Evet. 5'e bölmüş. 5'i 4 ile topla diyor. Kaç olur? 9 olur. 9'da da bana diyor ki 4'ü çarp. Bu işlem sırasına göre 9 kere 4 36. 36 olur. Soru 9. Emre bir düzine elmanın 4 tanesini yedi. Geriye kalan elmaların çeyreğini arkadaşına verdi. Emre'nin kaç elması kalmıştır? Güzel bir soru çocuklar. Emre bir düzine, önce bir düzinenin 12 olduğunu biliyorum ben. 4 tanesini yemiş. 12'den 4 çıktı. 8 kaldı. Geri kalan elmaların çeyreğini arkadaşına verdi. Önce Emre'nin geri kalan elmaları 8 tane. 8 tanenin de çeyreğini vermiş. 8 bölü 4. Çeyrek demek 4'e bölmek demekti biliyorsunuz. 2. Şimdi 2 tanesini verdi. Peki kaç tanesini yedi? 4 tanesini yedi. Bak yuvarlağa aldıklarım. Şimdi 4 7 2 de verdi. 4 7 2 de verdi. 6 tanesi gitti. Emre'nin kaç tane vardı başta? 12 tanesi vardı. 12'den 6'yı çıkartırsam 6 tane elması kalır.
Burada yenilenleri hesaplayarak bulabiliriz. Evet. 10. sorumuza geçelim. Dedem alışveriş yapmak için yanına yukarıdaki verilen görseldeki kadar para almıştır. Kaç para almış? 50, 70, 95, 95 almış. Zaten soru bitti. Bu soru çok kolaymış. 11. Resimdeki saatten 10 saat sonra yapılan aktivite aşağıda hangisi? Saat kaç önce? Evet, şu uzun olduğuna göre akrep saat 3. Saat 3. 10 saat sonra 13 olur. Değil mi? 3'e 10 ekle. 13. 13'e bakalım. 13 öğleden sonra normalde sabahki saatlerde 1 oluyor. Ve 1'e bakalım. 1'de ne var? Bisiklet var değil mi çocuklar? Evet. Bisiklete biniyorlar. 11 Bursa. 12. 3 güne bir futbol oynayan Sinan ilk maçını pazartesi günü yapmıştır. Üçüncü maçını hangi gün yapmıştır? Şöyle yapalım. 3 günde bir oynuyor. İlk maçını pazartesi yaptı. Pazartesi, salı, çarşamba. Şimdi 3 gün geçti. Perşembe günü başlayacak diğer maçına. Cuma, cumartesi. Bu da ikinci maçını bu zaman yaptı. Pazartesi, perşembe, cuma, cumartesi. Şimdi pazar, üçüncü maçını pazar günü başlar. Pazar günü yapmış olur. Cevabımız 12 Ceyhan. Anladık değil mi çocuklar? Pazartesi, salı, çarşamba 3 günden sonra yapıyor. Perşembe ikinci maçı olur. Pazartesi birinci maçı olur. Pazar üçüncü maçı olur. Evet, devam edelim. En büyük madeni para ile en küçük kağıt paranın farkı kaç, ne kadardır? Şimdi en büyük madeni paramız kaç lira? 1 lira. En küçük kağıt paramız da 5 lira. 5 liradan 1 liraya çıkartırsam 4 lira bulurum. Soru 14. En fazla satılan ürünle en az satılan ürün arasındaki fark kaçtır? En fazla, hemen bakalım çocuklar. En fazla hangisi? Burada 51. En az satılan 25. 51'den 25 çıkartırsanız cevabın 26 olduğunu, bir dakika, 26 değil 14'ten şey çıkarsa, evet 14C tabii 26. Devam edelim. 15. 65 santimetre kurdeleden 3 kez 8 santim, 7 kez de 3 santim kesiliyor. Buna göre geriye kaç santimetre kurdele kalmıştır? 65 santimetrelik kurdelem var benim. 3 kere 8. 3 zaten söylüyor. 3 kere 8. 3 kere 8 24. 7 kez de 3 santim kesiliyor. 7 çarpı 3'ün de 21 olduğunu bilmemiz lazım. Toplarız ne kadar? 24, 21 daha 5, 45. 65'ten 45'i bunu almış, kesilmiş.
65'ten ben 45'i çıkartırsam ne kadar geriye kaldığını bulurum. Evet çocuklar, 15'in son cevabı da A şıkkı. Bu ve benzer soruları çözerek kendinizi 3. sınıfa hazır olduğunuzu kontrol edebilirsiniz. Ve eksik olduğunuz konularla ilgili daha sonrasında geriye dönerek benim sistemden, benim videolarımdan da inceleyebilirsiniz. Hangi konularda eksikseniz o videoları tekrar dinleyip oradaki soruları çözerseniz kendi eksiklerinizi, açıklarınızı kapatmış olursunuz ve 3. sınıfta çok daha rahat bir şekilde başlayarak dediğimiz gibi tuğlaların üzerine koya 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 inşaatı bitiririz. Merdiven çıkmak için önce birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamağa bastığımız gibi burada da yavaş yavaş güzelce emin adımlarla yükseliriz. Evet, haftaya veya bundan sonraki derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.